Esselamu Aleyküm. Bu dersimizde Sorted List sınıfı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bir önceki dersimizde Hashtable sınıfını anlatırken yeni bir mantık olan Key Value mantığını anlatmış idik. Yani anahtar değer mantığı. Dizi içerisinde yer alan tüm değerler bir anahtara bağlı olarak arkadaşlar dizi içerisinde saklanıyor idi. Sorted List arkadaşlar bu listelenen dizinin anahtar yardımıyla, anahtar kelimesi yardımıyla arkadaşlar sıralanmasını sağlar. Lafı fazla uzatmadan bir önceki dersimizde kullanmış olduğumuz Hashtable örneğine gelelim. Bakın burada bu örneği yapmış idik. Bakın bu örneği kopyalıyorum arkadaşlar. Sorted List projesine yapıştırıyorum. Burada artık Hashtable değil de arkadaşlar Sorted List kullanacağız. Bakın bunu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm özellikler aynı. Silme işlemi, ekleme işlemi, tanımlama işlemi, listeleme işlemi aynı. Hashtable ile bu projeyi çalıştırdığımızda ilk kaydımız arkadaşlar Fatih Toktaş oluyor idi. Burada ise arkadaşlar projemizi çalıştırdığımızda anahtar kelimesine uygun bir şekilde arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralandığını göreceksiniz. Bakın çalıştırıyorum projemizi. Gördüğünüz gibi bakın ikinci kayıt olmasına rağmen, ki zaten bu ikinci kayıt değil çünkü burada hatırlarsanız ne yapmıştık? Kaydımızı silmiştik, tekrar eklemiştik. En son kayıttı bu. Bakın ilk kayıt haline geldi. İlk kaydımız ikinci kayıt oldu. Böylece küçükten büyüğe doğru arkadaşlar sıralanmış oldu. Yani sorted list arkadaşlar eklenen kayıtların key ifadesine göre, yani anahtar ifadesine göre küçükten büyüğe doğru sıralanmasını sağlar. Diğer özelliklerin hepsi arkadaşlar burada aynı.
Herhangi bir değişiklik arkadaşlar yok. Dikkat ettiyseniz bakın burada da dictionary entry sözcüğü arkadaşlar kullanılmakta. Çünkü arkadaşlar key value mantığı oluştuğu an arkadaşlar C# dictionary entry sözcüğünü kullanmamızı istiyor. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.